Sevgili kardeşlerim, Adem oğlunun ensesinde nefes alan, her an onu avlamak için fırsat kollayan, zaaflarını tespit edip parmağını o tarafa doğru uzatan, ağına düşürdüklerini zelil bir duruma gelmedikleri müddetçe asla terk etmeyen habis, tehlikeli bir düşmanı mevcuttur. Tabii ben özelliklerini sayınca hepimizin ifadesi ortak bir kelimede birleşecek. İnsanları, insanların görmediği bir yerde gözetleyen, avını sürek avı gibi takip eden, sadece pençesine düşürmekle kalmayıp, safının içine çekmek için mücadele eden ortak düşmanımız İblisten başkası değildir kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala Adem aleyhisselamı yarattığı zaman katında bulunanlara Adem'e secde emri verdi. Bütün melekler kayıtsız, şartsız, sorgulamadan bu emre itaat ederken bundan uzak duran İblisten başkası değildi. Allah Subhanahu ve Teala secde emrine asi olmasının sebebini sorduğunda da hastalıklı kalbinden hastalıklı bir cevap verdi. Dedi ki beni secdeye davet ettiğin şey benden daha aciz ve küçüktür. Halbuki secde edilen değil de secdeyi veren Allah önemliydi. Bir yazarın ifadesiyle Allah dileseydi bir kuşa secde ettirirdi, dilese bir ağaca. Ama emri veren önemliydi. Emri veren kahhar ve cabbar olan Allah Subhanahu ve Teala. Allah Azze ve Celle kendisine bu şekilde müstekbir tavırlarla yaklaşan iblisi katından kovdu. İblise yakışacak olan bundan pişman olup Allah'ım ben hata ettim, sen bana merhamet et demesi gerekirken kalbinde yanan öfke ateşini dindiremedi. Bakın şu habis ruhlu cevapları verdi Allah'a. O halde beni saptırmana karşılık. Subhanallah. Kime diyor? Rahman ve Rahim olan Allah'a diyor. Latif olan Allah'a söylüyor. Eğer sen bana Adem'e secde etmemi emretmeseydin ben abidlerden, muttakilerden, salihlerden olmaya devam edecektim dercesine eğer sen beni saptırmasaydın, Allahu Ekber. Ne kadar kötü bir cevap.
Aziz ve celil olan Allah Azze ve Celle'ye söylenecek ne kadar büyük bir iftira. Beni sen azdırdın. Buna karşılık da yemin ederim ki onlar şükredici olmasınlar diye sırat-ı mustakimin üzerine oturacağım. Allahu Ekber. Bir yazarın şöyle ifadesi var. İblis ve dostları nerededir diye sorarsanız cevabı sırat-ı mustakimdir. Sırat-ı mustakimin, dost doğru yolun aydınlığından ve hidayetinden nasiplenmek için değil, dost doğru yolun nurundan istifade edip cennete gitmek isteyenleri engellemek için iblis ve dostları o yol üzerinde beklemektedirler. Ve nitekim Araf suresi 17. ayetinde Allahu Teala'ya verdiği cevapla bunu da ispatlamıştır. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yanaşacağım, andolsun ki pek az şükredici bulacaksın. Subhanallah. Bu habis ruhlu düşman şu an sırat-ı mustakim üzerinde Adem oğluna karşı kılıcını çekmiş, zırhını bürünmüş, elinden geldiği müddetçe cennete gidenlerin sayısını azaltmak için mücadele vermektedir. Vallahi kardeşlerim, şu gökleri ve yeri dolduracak kadar yemin olsun ki, nerede hakkı haykıran, hakka davet eden, hakkı anlatan, hakkı ayakta tutmak için gayret gösteren, davet eden, cihad eden insanlar varsa, vallahi onları tefrikaya düşürmek, onların arasını bölmek ve açmak için aralarında iblisi ve dostlarını bulacaksınız. Ve vallahi de nerede Adem oğlunun önünde set olup hayır sahiplerini, hak ehlini kendine düşman edinenlerin güruhuna bakarsanız onların içerisinde de iblisi ve dostlarını muhakkak ki göreceksiniz. Tıpkı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için Darun Nedve'de bulunan müşriklerin içerisinde yer alan Necitli ihtiyar adam gibi. Kim acaba bu adam? Tarih kitaplarına Katede radıyallahu an Necitli ihtiyar diye bir adamı ismini koydu. Diyor ki Mekke müşrikleri, liderleri, şeref abileri ünlem koyarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için, yok etmek için Darun Nedve'de bir araya geldi. Bir rivayete göre 12 kişi, bir rivayete göre 14 kişi temsilci olarak seçildi. Ve toplantı gizli. Asla başka bir insanı almıyorlar. Bir kişi hariç.
Bir adam yanaştı, Necitli ihtiyar olduğunu söyledi, meclisin içerisine girdi. Başka bir rivayet. Üzerinde alımlı, dikkat çeken elbiselerle bir ihtiyar Darun Nedve'ye doğru yanaştı. Müşriklerden biri dedi ki nereye gidiyorsun? Dedi ki toplanma niyetinizi duyan, konuşmalarınızı işitmek isteyen ben Necitli bir ihtiyarım dedi. Umulur ki, ne olur buraya dikkat edin. Umulur ki onun sözü dinlenir ve nasihatlarını kale alırsınız. Çünkü o Necitli ihtiyar iblisten başkası değildi kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke topraklarında gömüp İslami harekete son vermek isteyen en büyük güç iblisten başkası olamazdı. Çünkü onun hayatı yediği acı tecrübelerle doluydu. Hangi peygambere göz yumduysa vahyin etkisine engel olamadı. Hangi salihi gözünden kaçırdıysa o toplumun İslam'a hakim olmasını, İslam'a yönelmesini asla mani olamadı. O yüzden acısı büyüktü. Muhammed Aleyhissalatu vesselama büyük bir önlem bulması lazımdı. Gerekirse istişareyi ve toplantıyı yönetmek kaydı şartıyla. Ve müşrikler bir araya geldiler, toplandılar. Konsey kuruldu, kapılar kapandı. İlk sözü Ebul Esved aldı. Dedi ki Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem topraklarımızdan sürelim, öyle ki nereye gittiğini de hiç umursamayalım. Kimlerle beraber olmuş, kimlerle beraber iş tutmuş, hangi kabilenin içerisine sızmış, hangi kabilenin içerisinde güç bulmuş, buna hiç aldırış etmeden topraklarımızdan Muhammed'i sürelim aleyhissalatu vesselam. Umulur ki diyor ondan sonra eski günlerimize kavuşuruz. Çok beklersin. Necitli ihtiyar bunun farkında. İblis insanlık tarihinden daha büyük bir tecrübeye sahip. Bütün insanlığı bir araya getirseniz Necitli ihtiyar kadar tecrübe sahibi değillerler. Necitli ihtiyar döndü, vallahi dedi olmaz dedi. Vallahi olmaz. Bu sözlerin sahibi siz olamazsınız dedi. Bu nasıl basit? İfade aynen onu gösteriyor. Bu nasıl basit? Ahmakça bir cevap dercesine bu sözlerin sahibi dedi siz olamazsınız. Siz diyor bilmiyor musunuz? Onun diyor sözü tatlıdır. Onun getirdiği kelam insanların kalbine hitap etmektedir. Olur ya topraklarınızdan sürerseniz ona bir Arap kabilesi sahip çıkar, onların içerisinde güçlenir, onlarla beraber size saldırır ve dilediği her şeyi size yapar. Başka bir şey düşünün dedi. Bu olmaz. Sözü Ebul Bahteri aldı.
Dedi ki o zaman onu bir evin içerisine hapsedelim. Kapıyı da üzerine kilitleyelim. Ta ki ölünceye kadar asla o kapıyı açmayalım. Tıpkı falanca dedi iki şaire yaptığımız gibi. Demek ki iki şair de sözleriyle, kasideleriyle, şiirleriyle Kureyş liderlerinin canını sıktı. Onları ev hapsine soktu ve ölmelerine neden oldu. Tabir yerindeyse başarılı bir sonuçtu. Ancak Necitli ihtiyar bu kardeş. İnsanlık tarihinden daha büyük bir tecrübeye sahip. Dedi ki hayır olmaz dedi. Bu sözlerin sahibi siz olamazsınız. Bu sözler basit bir adamın dudağından çıkacak. Bu istişareye katılma ehliyetine sahip olmayacak bir adamdan çıkacak sözleri sen nasıl söylersin dercesine. Dedi ki arkadaşları bu olaya vakıf olursa bir birlik toplarlar. Muhammed'i bu evin içerisinden alırlar. Sonra sizle savaşır ve dilediğini yapar. Başka bir şey söyleyin dedi. Artık parlamentoda ses yok. Ortalığı bir sessizlik kaplar. Yalnız sessizliği bozacak olan İblisin öz ve öz kardeşi Ebu Cehil'dir. İblisin öz kardeşidir. İblisten de belki daha iyi düşündü o sırada. Dedi ki ben şimdi size öyle bir şey söyleyeceğim ki asla hiçbiriniz dedi şu an bunu gündeminize getirmediniz. Tabi merak uyandırdı. Ne dediler? Dedi ki her kabileden, her aileden, her aşiretten birer kahraman, soylu ve asil genç alacağız. Her birine keskin kılıçlar verip her biri aynı anda Muhammed'in boynuna vuracak. Bundan sonra da kan bedeli bütün Arapların içerisine yayılacak. Abdülmenaf oğulları da asla onlarla savaşmayı göze alamayacak ve biz de dedi kurtulacağız deyince işte Necitli ihtiyarı rahatlatan, üzerinden stresi alan, Uhud dağı gibi bir yükten kurtulan sözlere yanaştı. Dedi ki işte dedi, vallahi dedi bu adamın sözleri dedi doğrudur dedi. Aynısını yapın dedi. Subhanallah. Bugün Necitli ihtiyar ve dostlarının İslami hareketi durdururken geldikleri en son nokta neymiş? Lider kadrolarını, önde giden alimlerini ve davetçilerini öldürmek, suikaste maruz.